Anneciğim, şarkı söyleme vakti geldi bence. <laughs> Ne dersin? Baksana çok güzel bir karaoke aleti aldık, müzik. Ne anneciğim?
Hayır, sen oynamayacaksın.
Sen de mi şarkı söyleyeceksin?
Hayır.
Abi Niloya söylüyor ama. Önce şunu bir açalım mı? Gelin.
Anne odayım.
Annem bir açalım bakalım.
Annesi, o beni çok kızdı. Bir saat bir konuşmayacağım ben onunla.
Anne tamam.
Emir çabuk abiye, canım abim seni çok seviyorum de.
Tamam kardeşim benim.
<laughs> Bak Allah, abisi tamam, abisi çok korktu. <laughs> Barıştınız mı?
Anne do değil mi?
Barıştınız mı?
Gel bir daha. Emir hadi gel sarılalım.
Hadi koş sarıl abiye. Canım abim de.
Ne benim?
Canım kardeşim benim.
Hadi tamam, gelin şimdi açalım. Şarkı söyleyelim hep beraber.
Anne.
Çok güzel bir...
Everybody okay? So everybody okay?
<laughs>
Anne bak, burada bir tane daha mikrofon var.
Tamam, o mikrofonu da Emir'e ver.
Everybody okay? So everybody okay?
Anne bade bade.
Ama bu daha gerçekçi.
It's okay. Gel Akoni anne.
Bir şey diyebilir miyim? Bunun bundan farkı var bu mikrofondan. Ne derseniz bunda ses olacak.
Oo.
Ya bunda bakın ses yok. Bakın.
Ama o da çalışıyor değil mi?
Evet. Ama başka şeyle. Bak şimdi bizimki çok daha güzel.
Anne moti da odayı.
Bizimki şimdi bu bir tane karaoke makinamız. Hem de Efe neyli konseptine bak.
Anne. Anne.
Uzaylı.
Uzay konseptli.
Usai anne odayı.
Evet.
Hatırlıyor musun? Michael Jackson bir yerde şöyle yapıyordu. Tamam.
Evet anneciğim,
Sınıf kırmızı.
Anne bade sesi.
aynen.
Kita.
Efe sen ne yaparsan aynısını yapıyor.
Tamam.
Şimdi bir de mikrofonumuzu çıkaralım. Bakın bunun mikrofonuna. Tut bakalım kutuyu Efe.
Anne bak
Daha havalı. Emir bak.
Anne bak, anne bak.
Mikrofona bakın.
Anne bak.
Şimdi şunları bir kenara al bakalım Efe.
Anne bak benziyor.
Oraya koy. Evet.
Anne bak.
Bakalım bunda neler var?
Anne
Tuşlar var üstünde.
Bu tuşlar ne işe yarıyor?
burada.
Bak bu ileri, bu geri.
Bu
Bu durdurma.
Anne bu.
yıldız.
Bu dedegen.
Bu herhalde favoriler ama bu...
Bu dedegen.
Efe bu da kaydetme. Kayıt var.
Anne dedi de
Yani.
Söylediğini kaydedebiliyorsun.
bu dedi de ne değil mi anne?
Süper. Şuradan açalım bakalım içinde neler var.
Ay, içi var mı bunun?
Evet annem baksana şurada bir şey var. Aa.
Anne benim heyecandan tuvaletim geldi.
<laughs> Evet koş yap gel koş.
Değil mi?
Anne
Abi gelene kadar biz de bunu açalım. Tamam, fişlerimizi takalım. Emir şunları takalım, abi gelsin şarkıya başlayalım, tamam mı?
dedi tamam anne. Belki.
Şunu kapatalım bir. Kablomuzu fişe takalım.
Anne kafasını bir
Tamam.
Anne!
<laughs>
<laughs>
Şunu şimdi buraya alalım. Bunun fiş yeri nerede? Heh, burada.
Just beat it.
Şimdi şunu şuraya takalım. Tamam.
It's okay.
Ah, yandı ışığı.
Çok değişik bir şey of.
<laughs> Şimdi şu mikrofonu takalım.
Biz top oynuyoruz annesi, değil mi?
Bakın çalışıyor mu? Bakın bakalım.
Arabacım okey.
Olmamış.
Anne bade. It's okay.
Annem çalışmıyor ama bir dakika.
Ay bak.
Şimdi mi çalıştı?
You Ses ses.
Ses ses yap. Olmadı. Bunun bir yerlerine basınca mı çalışıyor? Bakayım. Efe ses versen.
Arabacım okey.
Dur bakayım.
So arabacım okey.
Ha tamam, buldum Efe. Şuradadır.
Arabacım okey. So arabacım okey. I okey.
Çalıştı mı?
Anne anne bade.
Bom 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 bom.
Evet, şimdi karaoke zamanı.
Just beat it. You anyone do it in a
Müzik açalım mı? Telefon getir bize bakalım. Telefon telefon. Annem hadi kırmızı balığı söyle sen de. Kırmızı balık söyle bakayım.
Anne so beat it.
<laughs> Aferin sana. Efe bak Ayaz açtım.
Sözleri lazım.
Al. Bekle bakalım.
Dik. Dik. Anne dik.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Anne bade bade.
Harca anıları eline kalanları.
Baba baba.
Emir sus bir sus.
Soğup gider ben değilmiş belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.
<laughs> Ona kırmızı balık açalım. Dur en iyisi dur. Sana kırmızı balık açalım mı annem?
Hı?
Tamam bekle. Bak tamam sana da kırmızı. Hadi abisi ver. Söyle onunla beraber. Tut ona doğru Efe mikrofonu.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla.
Hadi Emir söyle.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı aslan geliyor, oltasını atıyor.
Efe bir dakika durdursana anne. Durdur anne. Annem sanki siz müziksiz söyleseniz daha iyi.
Anne müzik.
Ha?
Müzik.
Anne müzikle olmuyor ama.
Anne dur.
<laughs>
Umut kıvrıla bakacağım.
Emir müziksiz söylesek olur mu?
Anne anne bade bade.
Efe size iyi eğlenceler. Ben gidiyorum annem daha dayan.
Oh, anne. Anne Emir Allah aşkına Emir. Anne Allah rızası için.
Anneciğim daha da. Görüşmek üzere Efe.